Arkadaşlar merhabalar, selamünaleyküm, hayırlı cumalar. Görmüş olduğunuz gibi keçici abilerimizin kitleme sistemlerini yapmaya devam ediyoruz. Arkadaşlar çok şükür kullanan abilerimiz bundan çok memnun kaldılar. Görmüş olduğunuz gibi her gün sipariş geliyor. Bunun siparişini daha dün aldık. Bugün yapıp bitirdik. Sacımız falan her şeyimiz geldi. Görmüş olduğunuz gibi birazdan nasip olursa Işıkkent hayvancılar sitesine götürüp teslim edeceğim keçici abilerimize. Bakın arkadaşlar, abilerimiz ortalarını böyle güzelce bölmeli istediler. Bu arkadaşlar aşağı yukarı hanım kaçıncı yapışımız oldu bu?
200 veya 250 o civarı.
Aynen. 200-250'ye yakın yapmışızdır böyle. Çok şükür şimdiye kadar bir sıkıntı yaşamadık arkadaşlar. Zaten arkadaşlar hani verdiğim abileri arıyorum. Abi bir sıkıntı var mı? Abi neresinde bir arıza var? Neresinde bir problem var? Öğreniyorum ona göre. Ona göre ürünlerimizi güzelleştiriyoruz. Görmüş olduğunuz gibi kırılmasın diye, sarsılmasın diye arkadaşlar. Hepsi sapasağlam. Zaten arkadaşlar görüyorsunuz yani kalitenin güzelliğini. Bazı abilerimiz çok arayıp teşekkür ediyorlar. Allah razı olsun onlardan da. Ayakları indirip kaldırmalı, ayarlanabilir. Görmüş olduğunuz gibi. Arkadaşlar biraz işlerimiz yoğun. Yoksa ben buna böyle bir boş kaldığım zaman güzel bir rampalı falan yapacağım. Böyle çekeceğim size, videosunu atacağım da. Şu an işlerim çok yoğun olduğu için kıpıldayacak vaktimiz yok. Bir yandan yoncalık yapıyoruz. Bir yandan çift taraflı çitlemeler, bir yandan otomatik, bir yandan yoncalık, bir yandan suluk, bir yandan özel duvar dibi yemlikler. Bakın görüyorsunuz her gün ürünlerimiz gidip doluyor, gidiyor, geliyor. Gidenin yeri hemen doluyor arkadaşlar. Bakın 30-40 tane kilitleme vardı. 3, 6, 7, 8, 9. 9 tane falan kaldı. Şu an yine bir 10 tane falan çıkacak bugün. Yapılan direkt arkadaşlar koyuluyor buraya. Direkt hemen Türkiye'nin her tarafına gönderiyoruz. Bu aralar tek taraflı çok gidiyor arkadaşlar. Abilerimiz yerleri dar olduğu için böyle tek taraflı istiyor. Sadece kitleme olarak da verebiliyoruz. Sıkıntı yok. Bakın burada suluklarımız var. Malzemelerimiz böyle. Stoklarımız da hazırda var. Profillerimiz böyle. Bıçaklarımızı bilemeye verdik. Gelsin hemen kesip yine buraya koyacağız arkadaşlar. Biz sipariş beklemiyoruz arkadaşlar. Hemen siparişinizi veriyorsunuz, gönderiyoruz. Şimdi sizin bana vereceğiniz siparişler bir iki gün beklemeniz lazım. Ben sizi bekletmiyorum arkadaşlar. Hazırda hazıra yapıyorum böyle. Sipariş verdiğiniz zaman hemen nakliye bulup dakikasında gönderiyorum. Zaten çiftliklerin belirli bir ekipmanları var yani. Ondan daha özel şey oldu mu ona göre de özel yapıyoruz ama standart olarak çiftliklerin yemlikleri belli, sulukları belli, çitlemeleri belli, otomatik yemlikleri belli. Hiç sizi bekletmeden arkadaşlar bir gün içinde nakliye vurup gönderiyoruz verdiğiniz siparişe göre.
Çünkü ben yalanı dolanı sevmiyorum arkadaşlar. Neyse odur. Ben kendi beğenmediğim hiçbir ürünü. Adem oradan bir açsana. Bakalım hepsi açacak mı? Dur bir saniye. Bekle dedim lan. <laughs> Tamam neyse açıldı. <laughs> Dur bir dakika gidelim. Kendimi ayarlayamadım. Dur bir saniye bekle. Şöyle güzel bir şey yapayım hepsi görsün. Heh. 3, 2, 1, 0. Evet arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi hepsi açıldı. Babam yine...
Normal aç, normal aç, normal aç.
Dur dur babam şey yapsın, babam dur dur. Geriden güzel oluyor Adem. Adem aç aç aç. Aç.
Hayvan başına biraz.
Evet şimdi babam kitle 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 şimdi kitle. Dur baba. Dur ha şimdi baba şimdi kitle kitle şimdi kitle. Tamam hepsi kitle. Ha. Şimdi arkadaşlar normalde hayvanlar buradan giriyor. Babam oradan tersten olduğu için tersten görün diye şey yaptım. Bakın hayvanlar girdiği zaman nasıl kilitleniyor. Şimdi böyle burada iki tane kademe var arkadaşlar görüyorsunuz. Mesela burası hayvan mesela kafasını ileri ileri yaptığı zaman bakın. Hemen ikinci kademeye geçiyor. Bu sefer sıkılaşıyor burası. Hayvan kafasını hiç çıkartamaz. Hadi bir daha aç. Şöyle karşıdan çekeyim direkt. Evet. Hepsi nasıl gördüğünüz gibi ikinci pozisyon. Şimdi mesela hayvanlar geliyor tamam mı arkadaşlar? Keçiler geldiği gibi mesela arkasına böyle keçinin mesela boyu 1 metre ya. 1.20 yaparsınız. Keçi mesela geldiği zaman girer buraya. O bir keçi arkasından geçer, o bir tarafa girer. Arkasından geçer, bu tarafa girer, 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 girer. Ondan sonra bu tarafa da iniş yaparsınız. Saldıktan sonra bu kapı yaparsınız buradan böyle. Kapıyı kapatırsınız. Keçiyi saldıktan sonra oradan insin diye. Ondan sonra kilidini açtınız mı keçiler buradan inerken aşağıya kolu çevirirsiniz arkadaşlar. Zaten yine ikinci parti hayvanlara girmesi için böyle açık kalır. Yine aynı baştan. Bakalım ilerideki günlerde inşallah güzel bir projemiz var. Onu da çok yakında paylaşacağım sizle. Biraz daha modernleştireceğiz arkadaşlar. Yavaş yavaş modernleştireceğiz inşallah sizler için. Elimizden geldiğince güzel yapmaya çalışıyoruz ürünlerimizi. Herkesin hayvanları bereketli olsun inşallah. Arkadaşlar lütfen bu videolarımı paylaşalım. Herkes görsün. Çünkü abilerimiz arıyorlar bulamıyorlarmış. Bakın arkadaşlar şu numara benim. Alttaki numara da babamın. Bize iki numaradan ulaşabilirsiniz 724. Arkadaşlar WhatsApp'ta mesaj atabilirsiniz. Instagram adresimiz Yemlikçi Erkan. Bir de Yemlik Dünyası olarak bana ulaşabilirsiniz oradan da. Herkesin hayvanları bereketli olsun. Kalın sağlıcakla.